Arkadaşlar yeni karakter gelecek derken bu çıkına gelen karakterin normal vurma şeyi bakın arkadaşlar böyle oluyormuş. Bunu anlamış olduk arkadaşlar. Bundan sonra ne olacak arkadaşlar? Lütfen bundan sonra ne olacak?
Ne yapıyor? Olmamış tabağa 5, olmamış tabağa 5. Ama ne kadar çırpınırsanız çırpının ben sizi buradan evimi sallaya sallaya göndereceğim.
Sen beni buradan gönderemezsin, tamam mı? O diğer konuda ben o tereyağıyla ilgili mevzuda
Vay be. Vay be. Senin sivriliğini arkadaşlar bu çıkında yoktu. Sivriliğini almışlar arkadaşlar burada.
Sen Hatice'den mi öğreniyorsun yemek?
Daha iyi görünüyor burada arkadaşlar. Yani neden?
Unutmuşum yani o an ona göre silmiş ama Hatice silmiş daha sonra.
Bakın arkadaşlar tıklayınca galiba şey oluyor, değişiyor.
Çok basit ya.
Bu güzel bir şeydir.
Yani sonra ona baktım da öyle oldu.
Tıklayalım tekrardan.
Gelmişken ben de hatırlatayım.
Şu oldu galiba.
Yeni gelenlere de istediğiniz an şefe sorabilirsiniz. Böyle miydi diye.
Arkadaşlar çok güzel.
Biz de eksi alın hoşumuza gitmiyor yani eksi aldığınızda. Daha sakin olun lütfen. 3 tadımımızı da bitirdik. Günün kritiğini yapıyoruz. Son noktayı da haftanın tam ortası
Sultan koyacak.
Mükemmel bir geline 3 saat uyku yeter. Sen 12 saat uyuduğun için saçma geliyor.
Ben ne zaman evde sebze yemeği yapsam, oğlum nasılsın gel bak evde de ciğer var.
Arkadaşlar neden olmuyor?
Hayvanın her yerini yiyebilecek kapasitede benim eşim. O kadar sevdirmiş eti yani.
Ben seni biblo yapıp bir köşeye koyup seyredeceğim bir kayınvalide değilim.
Herkese merhabalar. Salonumuza kuruldu. Güzel güzel suratlar. Geriliyoruz birazcık. Çok heyecanlıyız çünkü. Siz de mazur görün yani burada tam 7 bilezik ve başarı söz konusu. Eğer siz de bizimle burada olmak, yarışmak isterseniz
Arkadaşlar şimdi adamları trolleyeceğim.
www.gelinimutfakta.net ya da 0539 570 37 07.
Ben videoyu kapattım mı? Video kapatmış.
Tek yapmanız gereken başvuru yapmak ve beklemek. Ay Nurten ablam bir açıklama yapmış. Nasıl yani? Kayınvalidelerimden Nurten Hanım ne demiş biliyor musunuz? Evlilik kadının askerliğidir. Ve bu açıklamayı duyan kayınvalideler de çok şaşırmış.
Bak Chicken'a sesleniyor. Bak bunu gelsin lütfen.
Önce izleyelim, kızların yorumunu çok merak ediyorum.
Bak
Buyurun.
Bu değil.
Sabah kalkıyorsun, evini mıntıka temizliği yapıyorsun.
Bak gel.
Sonra mıntıka temizliği yapıyorsun. Tamam.
İnşallah gelir arkadaşlar.
Kocayı askere şeye
Ama iskelet geldi. Hiç görmediğimiz başka bir oyunlarda.
E tabii.
Ve
Kendimize bakıyoruz, evimize bakıyoruz, işimize bakıyoruz.